Michel Foucault'a göre iktidar sadece tepedeki krallara veya meclislere ait bir şey değil. Hayır, iktidar çok daha sinsi, hayatlarımızın en ince ayrıntılarına kadar işleyen, adeta görünmez bir ağ gibi. Hadi gelin Foucault'un bin dokuz yüz yetmiş altıdaki Toplumu Savunmak Gerekir derslerinden yola çıkarak bu müthiş ama bir o kadar da rahatsız edici fikirlerine yakından bakalım. yirminci yüzyıl, insanlık tarihinin gördüğü en kanlı, en yıkıcı yüzyıldı. Peki ama bu nasıl mümkün oldu? Amacı vatandaşlarının ömrünü uzatmak, onları daha sağlıklı kılmak, yani kısacası yaşamı yüceltmek olan modern devletler nasıl oldu da tarihin en akıl almaz katliamlarının faili haline gelebildi? İşte Foucault tam da bu paradoksun üzerine gidiyor ve bize iktidar hakkında bildiğimiz her şeyi unutturacak bir cevap veriyor. Foucault için bu öyle havada kalmış felsefi bir soru değil. Tam tersine modern devletin tam kalbinde yatan karanlık bir potansiyelin anahtarı. Bu ölümcül paradoksu çözebilmek içinse önce zamanda biraz geriye gitmemiz, iktidarın daha eski, daha diyelim ki basit bir formunu hatırlamamız gerekiyor. Foucault'un getirdiği o büyük yeniliği tam olarak anlamak için onun yıktığı eski iktidar anlayışına, yani her şeyin merkezinde bir kralın veya hükümdarın olduğu o dünyaya bir bakalım. Hani şu bildiğimiz egemenlik iktidarı dediğimiz şeye. Yüzyıllar boyunca iktidar dediğimiz şey basitti, somuttu. Kralın kılıcının ucundaydı. Peki bir hükümdarın en temel, en mutlak hakkı neydi? Öldürme ya da yaşamasına izin verme hakkı. Yani iktidar en çıplak haliyle ölüm üzerindeki bu nihai kontrolde kendini gösteriyordu. Çok net. İşte şimdi Foucault'un dehasının gerçekten parladığı o ana geliyoruz. Hepimiz Prusyalı General Clausewitz'in o meşhur lafını duymuşuzdur. Savaş, siyasetin başka araçlarla devamıdır. Foucault bu sözü alıyor ve bam! Tamamen tersine çevirerek bize tarihe bakmamız için yepyeni bir gözlük sunuyor. Foucault'a göre asıl gerçek şu: siyaset, savaşın başka araçlarla sürdürülmesidir. Ne demek bu? Şu demek: barış dediğimiz şey aslında silahların sustuğu bir an değil, tam tersine yasalar, kurumlar, toplumsal kurallar aracılığıyla bir grubun diğeri üzerindeki mücadelesinin devam ettiği sessiz ve sürekli bir savaş hali. Ve Foucault bu görünmez savaşı tarihin her köşesinde buluyordu. Mesela diyor ki on yedinci yüzyıl İngiltere'sindeki devrimciler monarşiye karşı mücadelelerini aslında yüzyıllar önce topraklarını işgal eden Normanlara karşı Saksonların verdiği bir savaşın devamı olarak görüyordu. Ya da Fransız aristokrasisi gücünü Galya'yı fetheden Franklardan alıyordu. Yani bunlar metafor değil, Foucault için iktidar ilişkilerinin ta kendisiydi. Peki bu savaş hali modern dünyada nasıl bir şekle büründü?
Ve sonra on sekizinci yüzyılla birlikte her şey değişiyor. Foucault diyor ki, iktidar artık sadece kralın kılıcında ya da savaş meydanında değil, İktidar form değiştirdi. Okullara, hastanelere, fabrikalara, hatta yatak odalarımıza kadar sızan, çok daha incelikli, her yeri kaplayan yepyeni bir iktidar biçimi doğdu. Biyo-iktidar. Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Bakın, eski iktidarın derdi neydi? Toprağı korumak, yasalara uymayanı cezalandırmak, yani gerekirse can almak. Ama yeni iktidarın, biyo-iktidarın derdi bambaşka. Nüfusu bir bütün olarak yönetmek. Doğum oranları, sağlık istatistikleri, yaşam süresi. Artık mesele yaşamı yönetmek, onu geliştirmek ve optimize etmekti. Ve bu yeni biyo-iktidar dediğimiz şey iki koldan işliyordu. Bir yanda mikro düzeyde okullar, kışlalar, fabrikalar aracılığıyla tek tek bireylerin bedenlerini eğitiyor, onları üretken ve uysal vatandaşlar haline getiriyordu. Diğer yanda ise makro düzeyde istatistikler ve politikalarla bütün bir nüfusun sağlığını, doğumunu, ölümünü, yani biyolojik varlığını düzenliyordu. Artık iktidarın hedefi bireyin bedeni ve türün yaşamıydı. Ve işte tam da bu noktada en başa o korkunç soruya geri dönüyoruz. Foucault'un analizinin en, evet, en tüyler ürpertici kısmına geliyoruz. Bir saniye, eğer bu yeni iktidarın bütün derdi yaşamı korumak, onu daha iyi hale getirmekse, o zaman nasıl oluyor da bu iktidar öldürebiliyor? Halk sağlığına, güvenliğe bu kadar odaklanmış bir devlet nasıl oluyor da savaşlar açıp toplu katliamlar yapabiliyor? Bu akıl almaz çelişkinin bir açıklaması olmalı, değil mi? İşte o can alıcı cevap, devlet ırkçılığı. Ama durun, Foucault'un burada bahsettiği ırkçılık, bildiğimiz anlamda basit bir nefret ya da ön yargı değil. Çok daha soğuk, çok daha hesaplı ve modern bir iktidar teknolojisi. Foucault'a göre ırkçılık, biyopolitik bir devletin öldürmesine izin veren bir teknoloji aslında. Toplumu alıyor ve ortadan ikiye bölüyor. Yaşaması gereken bizler ve varlığı bize tehdit olan onlar. Başka bir grubu bütünün sağlığına yönelik biyolojik bir virüs ya da bir hastalık olarak tanımladığınız anda onları öldürmek artık bir cinayet olmaktan çıkıyor. Toplumu korumak için yapılan temizlik gibi meşru, hatta gerekli bir eyleme dönüşüyor. Bu analiz, Nazizm gibi bir rejimin nasıl olup da bir yandan kendi halkının biyolojik sağlığına bu kadar takıntılıyken, diğer yandan tarihin en korkunç ölüm makinesini işletebildiğini buz gibi bir netlikle açıklıyor. Ama Foucault'un uyarısı sadece Nazizmle sınırlı değil, çok daha derine, modern devletin ta kendisine uzanıyor. Foucault'un bize bıraktığı uyarı aslında şu, yaşamı korumak ve iyileştirmek için tasarlanmış en iyi niyetli mekanizmalar bile, halk sağlığı politikaları, güvenlik önlemleri, refah programları, bir toplum biyolojik olarak biz ve onlar diye ikiye bölündüğünde en ölümcül silahlara dönüşme potansiyeli taşır. Ve Foucault bizi bu soruyla baş başa bırakıyor. Neredeyse elli yıl önce sorulmuş ama sanki bugün için sorulmuş kadar taze ve yakıcı bir soru.
İçinde yaşadığımız bu modern dünyada hayatı korumak ile hayatı kontrol etmek arasındaki o ince çizgi tam olarak nerede bulanıklaşıyor? Ve o çizgi bir kez aşıldığında ne olur? Gerçekten de üzerinde düşünmeye değer.